Biliyorsunuz ki ehliyetim alındı, bir ton ceza yedim, hakimin karşısına çıkarıldım. Şimdi kendimi çok riske sokuyorum bu videoyu atarak.
A few moments later.
Yapıştır gelsin bakayım hadi. İşte bu be oğlum, çok zevkli lan.
Biziz biz. Gel bakalım hadi gel. Gel hadi hazırlan hadi. Hadi. Uzat elini, uzat elini.
Merhabalar arkadaşlar. Uzun zaman oldu bu R1 yüzünden motovlog çekememeye başlamıştım.
Benim ne suçum var? Ben evde televizyon izliyorum.
Şu an etrafıma bakıyorum, tamam mı? Baya baya ehliyetsiz motor kullanan var, polisten kaçanlar var. Ben de dedim ki ben niye kullanamayayım? Benim neyim eksik o arkadaşlardan? Dur bir dakika, şu aralardan bir geçelim. Hava da çok sıcak anasını satayım ya. Kırmızılardan nefret ediyorum artık, yeter, bıktım. Biraz riske sokuyorum kendimi ama artık burama kadar geldi.
Bıktım artık.
Ya motorum var aslında, biliyorsunuz yeni MT-25 aldım. Her yerde duracağız anasını satayım, şuraya bak ya. Sıcak dedik anasını satayım. Bütün kırmızılara yakalanıyoruz, olaya bak. Şimdi kendimi çok riske sokuyorum bu videoyu atarak. Ama dediğim gibi şurama kadar geldi. Artık yeter yani.
Delirttin lan beni.
Motorun var, ehliyetin yok. Motor sürememek insana böyle bir sinir stres yapıyor, tamam mı? Ufak tefek bir işim var. Yakınsa yürüyerek, değilse otobüsle, dolmuşla, metroyla, taksiyle falan gitmek zorunda kalıyorum. Çok sinir bozucu bir şey gerçekten bu olay. Kimsenin başına gelmesin. Bu ehliyet işleriyle çok uğraşıyorum şu aralar. Baya böyle üstüne düştüm. Ehliyeti ne kadar kısa sürede alırsam o kadar rahatlayacağım diye düşünüyorum. Onun da detaylı videosunu çekiyorum arkadaşlar. Merak etmeyin. Benim gibi ehliyetinizi kaptırırsanız eğer nasıl almanız gerekiyor tarzında bir video çekiyorum. Yaptığım her şeyi siz de yapmak zorunda kalacaksınız. Aynı işlemleri siz de yapacaksınız. O yüzden öyle bir video çekeyim dedim, bilgilendirme tarzında. Umarım başınıza gelmez böyle şeyler. Çünkü kanka çok sinir bozucu bir şeyler gerçekten. Hastanede sürekli kan veriyorum.
Kan benim, damar benim, başka bir şey yok.
Kalp ritmimi kontrol ediyorum. <laughs> Akciğer filmi falan çekiyorlar. Yani çok gereksiz olaylar aslında. Yani hiçbir zaman kimse ehliyet alırken benim şu anki yaşadığım testleri mesleri yapmıyordur. En kötü şartta sağlık raporu istiyorlar. Onda büyük ihtimalle, yani bayağı oldu ehliyet alalı, hatırlamıyorum. Kan falan veriyorsun galiba bildiğim kadarıyla. Göz muayenesi oluyorsun. Onun haricinde bir şey yok. Şimdi ben hepsine gireceğim. Kan verdim. Kalp ritmime baktılar. Yine kırmızı, lanet olsun. Akciğer filmimi çektiler. Göze gideceğim. Randevu alıyorum bunlara da sürekli yani. Sürekli zaman harcıyorum ve hemen alamıyorum randevuları. En erken bir hafta, iki hafta falan oluyor randevular. O yüzden çok fazla uzun sürecek ehliyetimi almam. En kısa zamanda almaya çalışıyorum tabii ki de. Elimden geldiğince hızlandırıyorum işleri. Araya böyle tanıdıklar sokmaya çalışıyorum falan. Bir şekilde ayarlamaya çalışıyorum. Şimdi dediğim gibi uzun zamandır motor kullanmıyorum ya. Şu R1 yüzünden ceza yedik. Bu videodan da ceza yersem var ya, Allah kahretsin derim yani. Direkt motovlogu, motor hayatımı falan feda ederim büyük ihtimalle. Babamın yanına artık çalışmaya devam ederim.
Çalış köle.
Çünkü çok uğraştıracak beni gerçekten. Şu motoru şu an kullandığım için hapse girme ihtimalim var arkadaşlar.
Yani biliyorum. Önüne bakmıyor mu? Neyse, kötüye yormayalım artık kendimizi. Umarım gel üstüme gel. Üstüme gel ha. Biraz daha gel. Anasını satarım ya. Yavaştan gazlamaya başlayalım. Bir şey diyeyim mi? Motor sürmek çok eğlenceli be. Ama böyle her gün sürünce nefret ediyorsun, tamam mı? Ama böyle arada sırada motor kullanmak çok efsane bir şey değil mi? Motor olmayan arkadaşlarımız var yani, biraz kötü oldu o durum. Ya söylemese miydim bilmiyorum ama. Uf, çok güzel patlıyor be oğlum ya, var ya. <laughs> Şimdi otoban taraflarına geldik. Yavaştan uzayalım. Ama işte iş çıkış saatlerine geldim. Biliyorsunuz ki iş çıkış saatlerinde biraz sıkıntılar yaşıyoruz. Bak görüyorsunuz ki karşı tarafta trafik var biraz. Şuradan kendimi bir sola atarsam çok güzel olur. Aynı kontrolünü yapalım. Hadi bakalım. Oğlum araba gelmesinden. Emanet ama <laughs> emanet motor, şimdi ölmeyek. Yapıştır gelsin bakayım hadi. İşte bu be oğlum, çok zevkli lan.
Biziz biz. Gel bakalım hadi gel. Gel hadi hazırlan hadi. Hadi. Uzat elini, uzat elini.
Bir daha yiyeceğim anasını satayım. Sırf sizin için yapıyorum arkadaşlar bunu. Ama fazla abanamayacağım maalesef. Yine böyle ekstradan ceza yememek için. Biliyorsunuz şerit değiştirmekten, emniyet şeridine girmekten, hızdan ceza yedim ben.
Yaptıklarım için pişman değilim ha. Aklım ala yapmadıklarımdan.
O yüzden biraz olduğundan fazla sakin kullanıyorum. Zaten şöyle nasıl desem, eskisi gibi hor kullanamayacağım galiba. Sonunda yol verdim be abicim ya vallahi. El kol hareketi yapıyor bak, ayıp. Sadece selektör yaptım, bir şey yok yani. Abi makas attırıyorsunuz beni zorunlu ya, bak bak. Aynı hızda gidiyorsunuz, ayrı şeritlerde yan yana gidiyorsunuz. Ayıp değil mi ya? Aynı hızda gidiyorsan bir geç önüne ya da arkasında bir şeyler yap yani. Ya çok basasım var şu an ama abi <laughs> yok ya valla. Gerçekten altımda R1 var ama R1'in hakkını veremiyorum ya maalesef. Valla eskisi gibi motor kullanmak istiyorum ya. Sanki ne yaptıysam 300 kilometre hızlarla gittim. Arada emniyet şeridine girdim. Bunu hak etmiyordum ben bence. Artık şimdilik böyle idare edin ehliyet alana kadar arkadaşlar. Ehliyet aldıktan sonra daha güzel videolar sizi bekliyor. Evet arkadaşlar, video kapanmış yolda gelirken tam olarak nerede kapandığını bilmediğim için videoya buradan devam etmek zorundayım. Burada bir işim vardı.
Vergi levhan nerede?
Ufaktan o işleri hallettim. Bir kontrol edeyim ya ne olmuş, videoda bir sıkıntı var mı dedim. Bir baktım yolun yarısında falan video kapanmış. Neyden dolayı olduğunu bilmiyorum. Neyse kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi aynı yolu geri gideceğim zaten. Yine ufak ufak gazlarız. Bir konuşur muhabbet eder. Videoyu bitiririm. Neyse şimdi ufaktan şu eldiveni giyersem gidelim. Biraz dar almışım eldiveni de. Hadi bakalım şu yolumuza bir gittik mi gazlamaya başlayabiliriz. Vizörümüzü de kapatalım.
Hadi bakalım. Quick Shifter'ın güzelliği beni benden aldı hani. Neyse, oy virajın güzelliği. Tır benim üstüme gelme. Korktum bir an. Oy virajın ikinci güzelliği. S virajı, hadi bakayım. Geldim geldim. Böyle yavaş gidersen sağ şeridinden virajda R1 tokatlar karşıyım. Oy bu yol neymiş oğlum, biz buraya daha önce gelmiş miydik ya? Vay anasını sayın seyirciler. Neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Video kısa biliyorum ama fazla uzatamam maalesef. Kamerada bir sıkıntı var, onu çözmem gerekiyor. Belki yine kapanmıştır şu an boşu boşuna. O virajın güzelliği. Hadi bakayım viraja odaklanmam lazım. Tır var önümde. Anam. Çok hızlandık. Bir tane daha viraj. Hadi. <laughs> Aa, viraj keskin değil. Tamam. Neyse ne diyordum. Video kısa artık. Şimdilik idare edin. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız. Hoşçakalın. Bay bay. Gazlayamadım kanka. Vallahi yorumlarda çok yavaştım falan demeyin. R1 var altımızda ama basamıyoruz maalesef.